Yine bir pembe. Yine bir pembe sıktım. Mavi. Oo, mavinin rengi böyle çıktı.
Çok güzel değil mi?
Şişe dökeyim mi?
Hayır.
Şaka yaptı zaten.
Solucanları uzatalım.
Hop. Üstünü de yapıyor.
Uzuyorlar mı?
Evet. Bir de sayıyı basalım. Bu da mor çıktı.
Evet.
Yapalım. Moya da basayalım. Moya bir daha bat. Moya bir daha basalım. Oldu. Şimdi mavi renkte. Mavi renk çok güzelmiş anne.
Evet. Hiç uzamayanı uzat.
Oo, güçlü. Anne şunları da çıkarsana. Bir, iki, üç.
Nasıl uzuyor Uras Efe?
Çok güçlü.
Hızlı mı uzuyor?
Evet. Bir, bir, iki. Bu uzamış.
Evet.
Bu da uzamış. Bu da uzamış. Bu da uzamış. Bu da uzamış. Bu da oturmuş. Ama şurası da olmuş. O da pembe. Bir de blue. Blue, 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 blue. Bir de yenge. Yenge. Böyle mi?
İkisini ayrı ayrı koydun ama.
Böyle mi?
Hı, maviyle sarı doğruydu. Aa, onu da gökkuşağımıza ekle Uras Efe.
Tamam.
O da uzadı.
Tamam.
Nasıl oldu gökkuşağımız?
Bak.
Aa bak bak bak, suları nasıl çekiyor. O taraftan sarı geliyor. O taraftan mavi geliyor. Ortada buluşacaklar, buluşmalarını bekleyelim bence, koy.
Ya koyuyor.
Şu ortada buluşmalarını bekleseydik.
Koymayacağım.
Ama ortası kuru kaldı.
Koymayacağım.
Pekala.
Bunu da koymayacağım.
Tamam, ne yaptın orada?
Şırıngayla çekeceğim bunu.
Tamam, nasıl istersen.